Vur şunu iskelet. Vur. Ağzına sıçtım iskeleti, vur. Lan vursana geri zekalı. Bu adamların iskeletleri bana Katniss satar. Benimkiler mal mal bakıyor geri zekalı. Ve adam aşağımda. Hemen kafasına atlayacağım. Dino Dino gel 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 gel. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan ve bugün arkadaşlar farklı bir mousecam videosuyla beraberiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni mouse'umda mousecam yapıyorum. Önceki mousecam videosu bayağı bir ilgi görmüştüm. Bayağı bir sevilmişti. Ben de arkadaşlar tekrar çekmeye karar verdim yani. Hepiniz adamın dibisiniz, löpçüsünüz yani. 2000 like istedim, 2000 like da geldi, hatta 2000 like'ı da geçti yani. Hepiniz adamın dibisiniz, ben başka bir şey demiyorum. Ve tekrardan mousecam'li video çekiyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, neden herhal bana gelmek zorundasınız anlamıyorum yani. Bu arada arkadaşlar çok çok fazla target yediğim için yeni hesap açmak zorunda kaldım. İsmini <laughs> zaten görüyorsunuz, söylememe gerek yok. Hemen şunları şöyle giyelim abi. At şunu. Bu neymiş? Arzu dost. Hemen ortaya doğru gidelim abi. Öncelikle şunu yemek istiyorum. Arkadaşlar bu arada şeyle çekiyorum. Telefon kamerasıyla çekiyorum yine. Ve ışıklar kapalı şu an aslında arkadaşlar. Fakat telefonun flash'ını açtım. Flash ışığı yanıyor. Öyle daha güzel çekiyor yani. Bu arada sadece turuncu rengi yanıyor fark ettiyseniz. Ben turuncu rengini çok sevdiğim için turuncu renkte kalması için ayarladım. Bence böyle gayet hoş yani. Arada bir pembe renk oluyordu, yok mor renk oluyordu. Hiç sevmediğim renkler yani. O yüzden. Savurma oltası var. Abi ikiye tek olmaz, tek gelin. Maşallah herkes de full set yani. Geldim kardeşim, hop. Bu arada texture pack'te arkadaşlar kaan style V5 çok fazla soran vardı. Bir gün ben bu texture pack'e özel bir video çekeceğim zaten. En iyi PvP texture pack diye. Gerçekten bağımlılık yapıyor. Kaç videodur bu texture pack'i kullanıyorum. Aylardır kullanıyorum bu texture pack'i ve hala kurtulamadım. Hala kullanıyorum yani. Eğer siz de texture pack arıyorsanız kaan style V5 tam size göre diyebilirim. Eğer hala kullanmayanlar varsa. Lan adam var arkanda, adam var. Bu adam öldü zaten. İki kişinin arasında.
Tamam, güzel, aldık bunu da. Arkalamaya gelen yok değil mi? Bakayım, Blast Protection'mış. Gelsin gelsin, büyülü setler gelsin abi. Diğer dayı nerede? Avov. Ha, orada. O canı da az, hemen de alalım. Hemen de alalım abi. Hatta okumda şöyle ne harcayayım. Oh, bir yarım kalbi kaldı. Yok, iki kalbi kalmış. Kardeş sen niye orada chest açıyorsun? Bayağı büyük bir hata yaptı ve oyunu kazandık arkadaşlar. Neyse, ikinci partta görüşmek üzere. Arkadaşlar ikinci parttan devam ediyoruz. Hemen şöyle şunları giyelim. Şu dayıya gitmek istiyorum. Geldim. Hop. Adam troll lan. Troll skinli. Oğlum bu troll eskimedi mi? Modası geçmedi mi bu trollün? Neyse hemen şunları alalım. Var mı lan <laughs> buraya bak. Şunları atalım abi. Şunu böyle almak istiyorum. Envanter düzenim şu anda bok gibi bildiğiniz. Bakayım bizim neye ihtiyacımız var. Göğüsle de aldık zaten. Neymiş? Power 1. Olta var. O 4 tane ender incimiz varmış lan abi. Şu an <laughs> zenginiz. Şu an bayağı bir zenginiz abi. Nereye gitsem hemen şu ortaya doğru gideceğim. <gasps> Allah. Ah, kurtuldum. Abi çok feci bir şekilde kurtuldum. Tamam. Şu orada öleceğimi zannediyordum yani. Adamın dibine düştük yani. Armut piş dibime düş hesabı. Selamun aleyküm. Siz aşağıda kapışın. Sen de gel. Bak, zehir olmaz şimdi. Al ben de sana atıyorum lan. Ya abi bu haksızlık şimdi. Haksızlık bu ya. Neyse, bir diğer parttan görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu map birazcık dikkatli olmamız lazım bu map'te. Yanımdaki VIP hem de şansıma bak abi. Hiç kimsenin yanındaki VIP değil. Benim yanımdaki VIP. Neden VIP diyorum? Adamın bütün kitleri açık abi. Mesela şimdi şövalye kiti alsam ağzıma sıçar yani şövalye kiti aldıysam. İnşallah bana gelmez. Hemen Gapple yemek istiyorum çünkü çok sıkıntı abi. Tamam. Şu an birazcık sağlam olduk. Ben bu adama gitmeyeyim abi, en iyisi şu anda. Birazcık daha güçleneyim.
Pantolon lazım değil mi? Hop. Pantolon gelmedi. Şu adamın hemen oraya bir neymiş bu? İskelet bırakalım. Adam gitti lan, dur. Tamam, güzel. Öldürdük. Hemen işe yarar bir şey var mı? Lav. Su buraya. Enerjisi buraya. Tamam. Neyse abi hemen sen gel bakayım şöyle. Pantolon yok mu abi? Pantol. Çıkart. Hey, dur Allah. Dayı aç gözlü gibi. Hop. Kestik. Kestik taktikle. Hemen giyeyim şu pantolonu. Adam sağlamış lan, bütün setleri büyülü neredeyse. Dayı yavaş, harbiden yavaş ya. Ciğerim söktün. Abi dur. Nereden atıyorsun oltayı ya? Abi kaçamıyorum. Tamam aldım. Yeter ya, yavaş yavaş gelin. Diğer adam da geliyor sanki, gördüm onu da. Ya konuşmayın ya. Benim odamdan başka bir oda yok mu? Herkes buraya geliyor. Şuraya bak, kaçıncıya baskın yedim arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar ben de yanındayım.
Sus. Sus bak. Vermem, Allah çarpsın vermem. <laughs> Düşüyordum, korktum. Yok benim Blaze'im var abi. Şu Blaze'i koyayım da aklı başına gelsin. Vur şuna Blaze. Ağzına sıçtım. Ne oluyor lan, tövbe bismillah. Blaze. Gast. Akıllı ol bak. En büyük azılı düşmanlarımı koydular şu an. En büyük azılı düşmanlarımı kullanıyorlar. İskeleti koyayım da. İskelet okla tutsun. Vur şunu iskelet. Vur. Ne?
Ucuz.
Ağzına sıçtım iskeleti, vur. Lan vursana geri zekalı. Bana Katniss satar bu adamların iskeletleri bana Katniss satar. Benimkiler mal mal bakıyor. Geri zekalı vursana. Yemin ediyorum. Özürlü ya. Tamam, bu adam öldü. Şimdi sıra diğerindeki. Diğerinde. Şu an bayağı sağlamız. Ve adam aşağımda. Hemen kafasına atlayacağım.
Şey yap. Dino Dino gel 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 gel. Block it, block it, block it'in gücü. Block it'in gücü. Tamam, güzel. Kazandık arkadaşlar. Son bir part daha gireceğim. Ve videoyu bitireceğim. Evet arkadaşlar, son parttan devam ediyoruz. Şöyle yorumlar da geliyor. Bloody A90 alsam mı? Razer için yeterli bütçem yok diyenler gördüm. Bloody A90'ı gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Gerçekten hem ergonomik olarak güzel bir mouse, hem jitter click için güzel bir mouse, yani tavsiye ederim. Almak istiyorsanız alabilirsiniz yani. Ben şundan bahsediyordum. Neden işte Premium serverlarda oynuyorum. Allah, düşüyordum lan. Premium serverlarda oynuyorum çünkü diğer YouTuber'lardan farklı olmak istiyorum. Yani mesela ben dediğim gibi iki tane YouTuber izliyorum, Minecraft çeken iki tane YouTuber izliyorum. Ve birini doğru düz izlemiyorum bile. Hepsi aynı serverda video çekiyor zaten, izleyesim kalmıyor. Mesela ben ne yapıyorum? Millet Hypixel'de, Badlion'da video çekerken ben giriyorum. Son oyuncuda craftrise'de de çekiyorum. Yani ben farklı, yani diğer YouTuber'lardan farklı olarak yani bunları yapıyorum. Ki daha bir ilgi çekici olsun. Ben oynamaktan çok izleyiciye zevk vermeniz lazım. Yani zevk vermek derken yanlış anlamayın abi. Bu arada o yeşil takımdan kardeşim sen bana bir hayat borcun var. Sen de beni korusun ona göre. Abi herkes kırmızı takım kaynıyor ve hepsi de üremiş, yani bildiğiniz full set olmuşlar. Adam da benim hayatımı kurtardı. Ya bizim diğer adam nerede? Ha, sıçtık beyler. Burası adam kaynıyor. Biz boku yedik yani, bildiğiniz boku yedik şu an. Ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Arkadan kırmızılar da geliyor. Adam full set be. Ama PvP'nin gücü işte. Get wrecked. Bak takım arkadaşının yanına kaçtı. Ah! Ah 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 ah. Oh, kaçtım. Abi sakin yani, yavaş ya. Ciğerimi söktünüz. Dur, bizim adam ölüyor. Bizim adama yardım etmem lazım. Diren kardeşim, geldim. Diren. Geldim. Lan sen benim kardeşime mi dolarsın ha?
Götünü götürüm.
Ha? Ah, öldü. Kardeşim. Ey ya, kıs, kıs, kıs. Dur ya, dur. Yapıl yedi. Gel lan. <laughs> Abi. <laughs> Şaka gibi ya. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim.